Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun. Kanalıma hoş geldiniz. 2 Mart 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de kamera karşısına geçtik. Bugünkü tabloya genel bir baktığımızda arkadaşlar, vaka sayımız maalesef 10.000'in üzerine geçti. Aktif vaka sayısı 100.000'in üzerinde seyretmeye devam ediyor. Test sayısı yeniden yükselme eğilimine başladı. Ağır hasta sayısı yükselişe geçti. İyileşen sayısı da yükselme eğilimi var sevgili arkadaşlar. Tabloya bakmadan önce ne kadar koronavirüs aşısı yapılmış öncelikle onu söyleyelim sizlere. 13 Ocak'tan bu yana koronavirüs aşısı yapılmıştı bildiğiniz üzere. 13 Ocak'tan bu yana 7.182.032 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı uygulandı. 2 milyon 971 vatandaşımıza ise ikinci doz koronavirüs aşısı yapılmış durumda. Toplamda ise 9 milyon 183 bin 3 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış durumda. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim 2 Mart 2021 güncel koronavirüs tablosuna. Bakalım bugünkü tabloda neler var. Başta da söyledim neler olduğunu kısaca. Şimdi detaylı anlatalım. Bugün tablo vahim. Evet arkadaşlar, bugün 135.291 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız düne göre 4900 düzeltiyorum 4755 kişi arttı. Dün 130.536 olan test sayımız bugün 135.291'e yükselmiş durumda. Bu haftaki en yüksek test sayımız oldu. 135.291 koronavirüs testi içerisinden 11.837 vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Vaka sayımız 10.000'in üzerine, hatta 11.000'in üzerine geçti. 12.000 sınırına kadar dayandı. Düne göre vaka sayımız 1946 kişi arttı arkadaşlar. Dün 9891 olan vaka sayımız bugün 11.837'ye yükseldi.
Günlük koronavirüslü hasta sayımız yükselme eğilimi başladı sevgili arkadaşlar. Dün 645 olan günlük hasta sayımız bugün 668'e yükseldi. Düne göre 23 kişi arttı. Aslında 600 ila 670 arasında günlük hasta sayımız son zamanlarda dolanıyor arkadaşlar. Bu arada devam ediyor. Koronavirüsten hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı düne göre bir kişi düştü. Dün 69 vatandaşımız vefat etmişti koronavirüsten. Bugün ise 68 vatandaşımız koronavirüsten vefat etti. 7892 vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Ve iyileşen sayımız 7000 sınırını geçmiş durumda. Düne göre iyileşen sayımız arkadaşlar dün 5947 idi. Bugün 7892'ye yükseldi. 1945. Evet, 1945 kişi yükselmiş durumda iyileşen sayımız. Ayrıca bugünkü vaka sayısı ile bugünkü iyileşen sayısı arasındaki fark ise 3945. 3945 vaka sayısı iyileşen sayısından daha fazla. Haftalık verilerimiz 1 Mart itibariyle yenilenmişti sevgili arkadaşlar. Dün anlattığım detaylı bir şekilde bugün de sizlere bir hatırlatma yapalım. Hastalarımızda zatürre oranı geçen hafta %4,2 iken bu hafta 3,6'ya düştü. Yatak doluluk oranımız geçen hafta %48,5 iken bu hafta maalesef %49,1'e yükselmiş durumda. %50 sınırına gelmiş gibi görünüyor. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız geçen hafta %60,3 iken bu hafta %63,2'ye yükseldi. Ciddi oranda erişkin yoğun bakım doluluk oranımız artmış görünüyor son bir haftada. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı geçen hafta %30,4 iken bu hafta %28,3'e düşmüş durumda. Ortalama temaslı tespit süremiz 8 saat ve filyasyon oranımız %99,9 olarak kalmış durumda.
Ağır hasta sayımız geçen hafta durağan seyirdeydi. Bu hafta yükselme eğilimi başladı arkadaşlar. Dün 1215 ağır koronavirüsü hastalarımız vardı. Bugün ise 1227 ağır koronavirüslü hastalarımız var. Düne göre ağır hasta sayımız 12 kişi artmış durumda. Toplam verilere geçtiğimizde ise 33 milyonun üzerinde koronavirüs testi yapıldı. 11 Mart 2020 tarihinden 2 Mart 2021 tarihine kadar 33 milyon 440 bin 843 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. 33 milyon 440 bin 843 koronavirüs testleri içerisinden 2 milyon 723 bin 316 vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı. Koronavirüse yakalandılar. 2 milyon 723 bin 316 koronavirüslü vatandaşlarımızdan 28.706 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Vefat sayımız 28.000 içerisinde seyretmeye devam ediyor. 28.000'in üzerinde seyretmeye devam ediyor. 2 milyon 586 bin 73 vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Toplam vaka sayısı ile toplam iyileşen sayısı arasındaki fark gitgide açılıyor. Vaka sayısı iyileşen sayısından 137 bin daha fazla. Dün 133 bindi, bugün 137 bine çıktı aradaki fark. Aktif vaka sayısına geldiğimizde ise dün 104.660 olan aktif vaka sayımız bugün 108.537'ye yükselmiş durumda. Düne göre 4.000'e yakın yükselme eğilimi var görüldüğü gibi. Bugünkü aktif vaka sayısını tekrar söylüyorum. 108.537. Tedbirlere uymaya devam edelim sevgili arkadaşlar. Sosyal mesafemizi 1,5 metre olacak şekilde ayarlayalım. Maskemizi ağzımız ve burnumuz tamamen kapanacak şekilde takalım. Hijyen ve temizlik kurallarına dikkat edelim. Dışarıya çıktığımızda kalabalık ortamlardan ve hareketli ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.